Maaşını iki katına çıkarırım.
Emre ile Zeynep isyan ederler.
İyi de Emre ile Zeynep kendi tanı departmanının başında olmayacaklar. Yani Mehmet Ali, Hekimoğlu'yla paralel çalışacaksınız. Kendi ekibin olacak. Ayrı vakalar, ayrı kadrolar. Tam bir özerklik.
İyi de ben bu işi üç yıldır yapıyorum.
Evet, Ateş Hekimoğlu'nun altında üç yıl. Bence çok iyi bir eğitim.
Ee, çözemeyeceğim bir vaka olursa kime gitmek zorunda kalacağımı biliyorsunuz.
Ya da o hastanın ölmesine izin verebilirsin. Tamamen sana bağlı.
Hayır.
Neden Mehmet Ali?
Ee, çünkü bence Hekimoğlu kötü biri.
Seni sabote etmedi.
Nereden biliyorsunuz?
Çünkü ben yaptım. Ben yapmadım. Bak, gördün mü? Bana inandın. Yani hala Ateş'in yaptığından emin değilsin demektir.
Evet ama buradan biri yaptı. Ben üç yıldır burada çalışıyorum, iyisiyle kötüsüyle. Anlatabiliyor muyum? Burada çalışmak istemiyorum artık.
Aldım mesajı. Bizim Karaoğlan
Kabul etmedi.
kabul etmedi ha?
Mm-mm. Etmedi. Yani ona reddedemeyeceği bir teklif sundum ve o kabul etmedi.
Reddedemeyeceği bir teklif. Neymiş acaba? Maddi olarak mı? Hı? Ne kadar? Sorması ayıp veya neleri kapsıyor bu teklif? Gerçi kabul etmedi ama.
Ateş, benim Mehmet Ali'yi ikna etmemin bir yolu yok. Gerçekten bunu gördüm.
Yazık sana be. Vallahi üzülüyorum. O kadar uğraştın çocuğun iş görüşmesini sabote etmek için.
Acaba kaç defa söylemem gerekiyor? Ben sabote falan etmedim. Ben yapmadım.
Mehmet Ali'nin kalmasını istiyorsan bunun bir yolu var Ateş. Alırsın karşına, insanca konuşursun onunla. Gerçek duygularını söylersin. Kalmasını istediğini söylersin. Gitmesini istemediğini, ona gerçekten değer verdiğini söylersin. Bunları duymaya ihtiyacı var senden.
Bir demet kırmızı gül falan alayım istersen. Bir de he, oldu olacak, tam olur.
Sen bilirsin.
Sen var ya sen. Bak hala, hala duramıyorsun, tilkiliğe devam ediyorsun. Değil mi? Böyle beni manipüle edeceksin. Gideceğim konuşacağım Dolapdere'yle. İçimi dökeceğim. İkna edeceğim onu kalsın diye. Ne yaptın şeyi, hastaneyi aradın? Gerçekten çok merak ettim. Sesini mi değiştirdin? Nasıl değiş? Bir yapsana. Hadi. Bir söyle. Ben Mehmet Ali Çağlar. Nasıl yaptın? Bir söyle hadi.
Ben yapmadım ama ben yapmadım.
Ama ne? Ama ne? Ben yapmadım ama... Ne? Söyle.
Teşekkür ederim.
Mehmet Ali'nin iş görüşmesini sabote ettin.
Ben niye böyle bir şey yapayım ya?
Biri yaptı ama. Yani onu gerçekten çok seven ve koruduğunu düşünen biri olmalı. Ya Muzo ya sen.
Ya Muzo ya ben. O zaman Muzo'dur herhalde.
Hmm.
Çünkü ben istiyorum ki zaten Mehmet Ali gitsin. Mehmet Ali gitsin ki Ateş de kendisine karşı çıkacak birisine ihtiyacı olduğunu anlasın. Değil mi? Çünkü Zeynep ona aşık. Emre ondan korkuyor. Beni geç zaten, ben ona çanak tutuyorum. Ateş'in çarpacak bir duvara ihtiyacı var.
Ben ona zaten duvar oluyorum.
Hayır, sen ona duvar falan olmuyorsun. Sen sihirli mantar vermesine izin veriyorsun. Bak şimdi Ateş ne durumda biliyor musun? Altı yaşında çocuk olur ya, annesi babası ona engel oluyormuş gibi hisseder hep.
Hmm. Hmm.
Bırakalım şimdi o yediği dondurmalar, ketçaplar karnını ağrıtsın. Tamam mı?
Yalan söylüyorsun.
Niye yalan söylüyorum?
Yalan söylüyorsun çünkü çanak tutan biri asla komplo yapamaz. Destekçi destekler. Ne?
Ne ne? Yok bir şey düşünüyorum. Hayatım sen paranoyak olmuşsun. Gerçekten.
O aramayı sen yaptın ve o aramayı yaparak Mehmet Ali'nin gidişini garantiledin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.